Eylem daha vardı. O da öğretmenler hakları için indiler meydanlara. Evet, şimdi Nejla Kurul, Eğitim Sen Genel Başkanı yayınımıza katılıyor. Hoş geldiniz Sayın Kurul.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle kolaylıklar diliyorum. Haklarınızı savundunuz. Ankara'daydınız, Ulus'taydınız sanırım bugün, değil mi?
Evet, evet.
Neler?
Türkiye'nin her yerindeydik aslında.
Evet, evet. Siz oradaydınız. Türkiye'nin her yerinde eylem vardı. Şöyle öncelikle ne istiyorsunuz? Çünkü bilmeyen, işte mesela ben bugün buraya gelirken bizim de çocuklarımız vardı. İşte bazı dersler öğretmenler katıldı, bazıları katılmadı. WhatsApp grubu var tabii, biliyorsunuz. O WhatsApp grubunda bazı veliler eylem yapıldığına dair serzenişte bulunuyorlar. Onun için siz hakkınızı neden savunuyorsunuz, neden indiniz meydanlara? Bunları lütfen açık yüreklilikle anlatın, insanlar da bilgilensin.
Evet, ben öncelikle çok teşekkür ediyorum bu fırsat için. Çünkü eğitim emekçilerinin çok sorunları var ve bu sorunların önemli bir kısmı velilerimize, daha önemlisi çocuklarımıza yansıyor. Şubat ayında bir meslek kanunu çıkartıldı, Öğretmenlik Meslek Kanunu. Gerçek bir meslek kanunu değil, bir proje gibiydi adeta. Çünkü 13 maddeden oluşmuş, giriş ve yürürlük maddeleri çıkartıldığında birkaç konuya odaklanan bir yasaydı bu. Bu yasa eğitim emekçilerini, öğretmenlerimizi özellikle 3 parçaya ayırıyor. Aynı zamanda kuşkusuz öğrencilerimizi de velilerimizi de 3 parçaya ayırıyordu. Nasıl bir dönem Ahmet Bey nitelikli okul, niteliksiz okul ve benzeri ayrımları söyleyen bir bakan vardı ve hala bu şey sürüyor biliyorsunuz. Bazı okullar nitelikli okul veli algısına göre, bazıları değil. Ama bu yasayla artık yeterli olan öğretmen, yetersiz olan öğretmen ayrımlarıyla karşılaşacağız. Bunu velilerimiz de karşılaşacak. Örneğin okullar açıldı, küçük çocuğunu aldı okula gitti ve 3 öğretmenle karşılaşacak. Aslında sözleşmeli ve ücretli öğretmenler de var biliyorsunuz. 85 bine yakın. Bunları şimdilik bir kenara bırakalım. 3 kadrolu öğretmenlerden 3 tipolojiyle karşılaşacak. Bakanlığın algısına göre düz öğretmen genç öğretmendir. Sınavdan geçmemiş, başvuramayacak, yeterli olmayan öğretmendir. Uzman öğretmenle karşılaşacak. Bakanlığa göre bu daha yeterlidir. Bir sınavdan geçmiştir. Bir de baş öğretmen olacak okulda. Bu da sınavdan geçmiş, çok tecrübeli bir öğretmendir. Şimdi veli ister istemez şu soruyu soracak. Benim çocuğum mutlaka baş öğretmende okumalı. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın yarattığı algıya göre sınavdan geçtiği için bu öğretmen daha niteliklidir. Çünkü sınav odaklı bir sistem var ve veliler çocuklarının nitelikli eğitim almasını haklı olarak istiyorlar.
Ama eğitim sisteminde 1.200.000 eğitim emekçisi var ve siz bu emekçileri kendi içinde böyle ünvanlara, hiyerarşilere ve maaş artışlarını sınava bağlayan bir sürece evirirseniz bu hem öğretmenlerimizin çalışma barışını bozacaktır hem de velilerimizle okul yönetimleri arasında ilişkileri bozacaktır. Bakın veliler okula geldiğinde müdüre şunu söylüyorlar, nitelikli bir öğretmen olsun. Şimdi müdür bey şunu mu diyecek o zaman ya da müdür hanım? Bütün öğretmenlerimiz bizim nitelikli, bakmayın siz uzman baş öğretmen diye ayırdığımızda. Biz diyoruz ki kariyer basamakları bu bağlamda yanlıştır. Öğretmen emeğini değersizleştirmektedir. Sınav yoluyla öğretmenimizin 69 alan öğretmenimizin yeterli olmadığını, 70 alan bir puan fazla alan öğretmenin ise yeterli olduğunu ve onun maaşında bir artışa, bir iyileştirmeye yol açacak bir düzenlemeyi getirmektedir. O yüzden biz emeğimiz dedik, onurumuz dedik ve çalışma barışımız için öğretmen öğretmendir. O zaten bir ihtisasın sahibidir. Bir branşta, sınıf öğretmenliğinde uzmandır. Deneyim içerisinde kolektif biçimde üretir, öğretir, kendini geliştirir, dayanışma içindedir öğretmenler. Şimdi ise bu yasayla öğretmenleri birbiriyle yarıştıracak, onların arasındaki dayanışmayı ortadan kaldıracak bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. O yüzden öğretmenlik meslek kanunu ve sınav iptal edilsin diyoruz. İkinci bir konu, her yıl atama yapılıyor biliyorsunuz. Bu atama yapılan genç öğretmenler adaylık süresini tamamlıyorlar. Eskiden merkezi bir sınav vardı. Bu sınavdan geçiş durumu, geçme durumuna göre öğretmenler atanırlardı. Şimdi mülakatı hatırladığımızda nasıl liyakat dışı atamalar söz konusu olacaksa, şimdi bunları, bu öğretmenlerin seçimini il değerlendirme kurullarına bırakmış yasa.
Yani.
Yani mülakat gibi bir sürecin, ayrımcı, siyasal kayırmacı bir sürecin önünü açacak bir düzenleme yapmış. Şimdi öğretmenlerimiz kuşkusuz bu bağlamda buna itiraz ediyorlar ve yüz binlerce öğretmen. Ahmet Bey, yaklaşık 5-6 aydır öğretmenlerimiz sosyal medya Türkiye gündemini oluşturuyorlar. Yüz binlerce tweet atıldı bu bağlamda. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan randevu istedik, randevu vermiyor. Bakanlığın önünde açıklama yapmak istedik. Genel merkezimiz abluka altına alındı. Dolayısıyla masanın etrafına gelip konuşup sıkıntımızı çözeceğimiz bir çalışma dahi başlatılmış değil bu bağlamda. Bugün o yüzden iş bıraktık ve velilerimizin bizi anlayışla karşılamalarını istiyoruz. Bizler nitelikli bir eğitimin peşindeyiz. Kamusal, bilimsel, laik, nitelikli bir eğitimin okullarımızda gerçekleşmesini istiyoruz. Bu öğretmenlik meslek kanunu var olan sorunları derinleştirecek, daha da büyük sorunlara yol açacak niteliktedir. Bu bağlamda bunun geri çekilerek yeni bir meslek kanununu eğitim emekçilerinin, sendikalarının tamamının katılımıyla çok boyutlu, çok yönlü tartışarak yeni bir yasanın hazırlanmasını istiyoruz.
Bu nedenle de ilk adım sınavın ortadan kaldırılması olabilir ama bir meslek kanunun geri çekilmesini istiyoruz. Zaten bu kanun Anayasa Mahkemesi'nde ana muhalefet partisi götürdü. Esasdan görüşülüyor şu anda ama iktidar beklemiyor yargının kararını. Biz de ilgili yönetmeliği Danıştay'a götürdük. Danıştay'da iptali için o da bekliyor. Dolayısıyla yasama, yürütme ve yargıya bizim burada bu süreci itirazlarımızı anlatarak bir an evvel bir çalışma başlatmalarını ve yeni bir meslek kanunu için kolları sıvamalarını bekliyoruz. Taleplerimiz çok açık ve net. Öğretmenlik meslek kanunu geri çekilsin, sınav iptal edilsin. Öğretmenlerimiz şu anda gerçekten geçinemiyorlar. 9 ila 11 bin lira maaş alıyorlar. İstanbul'da kiralar 7 bin, 8 bin, 9 bin, 15 bine çıkmış. Ankara'da ortalama 4, 5, 6 bin lira. Öğretmenlerimizin çocuklarını okutması, insan onuruna yaraşır bir yaşam sürdürmesi adeta mümkün değil. Tüm eğitim emekçileri, idari, teknik, yardımcı personel de, bilim emekçileri de benzer bir geçinememe süreciyle karşı karşıya. Bu nedenle yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret talep ediyoruz. Kaldırmalarını talep ediyoruz. Tabii aynı zamanda çocuklarımızın eğitim hakkı çok önemli. Ben sendika genel başkanı olarak sıkça telefon almaya başladım Ahmet Bey.
Evet.
Çocuklar sınıflarda bayılıyorlar. Açlık veya susuzluk nedeniyle baş ağrılarıyla karşılaşıyorlar. Çocukların fiziksel gelişimleri sanki geriliyor, çocuklar büyüyemiyorlar diye mesajlar, telefonlar alıyorum. O yüzden çocuklarımızın eğitim hakkı içinde beslenme, barınma, ulaşım başta olmak üzere eğitim hakkını gerçek anlamda sağlanması gerekiyor. Yarın Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi konuşulacak. Bizim taleplerimizin bütçeyle biliyorsunuz doğrudan ilgisi var.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılacak pay yükseltildiği durumda öğretmenlerimizin maaşları artabilecek. Sınıflar, dersliklerde 40-50 öğrenci sınıflarla karşı karşıya kalıyor. Buralarda nitelikli eğitim yapmak mümkün değil. Sınıf mevcutları 20-25'e indirilmesi için eğitim yatırımlarının artırılması gerekiyor. Bu bakımdan kamusal, bilimsel, laik bir eğitim için, demokratik bir eğitim için bütçe çok önemli. O yüzden Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinin de eğitim için kullanılmak kaydıyla, israf için değil ya da dinci protokoller imzalamak için değil, dinci vakıf ve derneklere para aktarmak için değil, gerçekten eğitim için, nitelikli bir eğitim için kullanılması talebi de bizim bu 14 sendikayla çok güzel bir biçimde bir araya geldik ve iş bırakmayı ortaklaştırdık. Üye tabanımız yaklaşık 200 bine ulaşıyor ama etki gücü itibariyle yüz binlerce öğretmene erişen üyelerimiz bunlar. O yüzden bugün hem sendikasız öğretmenlerimizin iş bırakmasına yönelik bir eylem yaptık. Hem hakim sendikalar, yani Eğitim Bir Sen ve Türk Eğitim Sen'in tabanında, çünkü yukarıda buluşamadık ama tabanında bu eyleme destek vermeleri konusunda çağrı yaptık. Okullarımızda şu anda belki ders yapılmıyor ama toplumsal olarak biz daha büyük bir dersin peşindeyiz. Etkin yurttaşlar olmak durumundayız, örgütlü yurttaşlar olmak durumundayız. Bunun öncülüğünü yapacak olan kitleler aydın öğretmenlerdir, aydın eğitim emekçileridir, bilim insanlarıdır. Bu bakımdan sadece sessizce kalarak seyretmek değil, alanlarda olmalıyız. Siz de ifade ettiniz, Türkiye'de eylemler çok, çünkü haksızlıklar çok, adaletsizlikler çok fazla, eşitsizlikler hayatımızı çok derinden etkiliyor.
Maalesef.
Bunlara karşı da direneceğiz, çünkü hak verilmez, alınır şiarıyla hareket ediyoruz.
Evet, şimdi zaten öyle güzel söylediniz ki ama bu mevcut hükümet ve onun bakanlıkları bir kanun, yönetmelik, herhangi bir madde bile değiştirseler bunu muhatabı olan hiçbir STK ile görüşmüyorlar. Burada o kadar çok fazla bunun örneğini aldık ki maalesef.
Maalesef.
Hiçbir STK, yani aslında eğitim sen dediğiniz öğretmenlerin gerçekten yaşadığı problemleri bilen, takip eden bir sivil toplum kuruluşu. Ve en önemli sivil toplum kuruluşu üyelerinizle beraber baktığınız zaman. Şimdi sizin mesleğinizle ilgili bir kanun değişikliği yapılacaksa eğer ya da yönetmelik değişikliği yapılacaksa eğer mutlaka sizin bilginize başvurulmalı. Hadi başvurulmadı, en azından o kanun çıktığı zaman sizin serzenişiniz bu böyle olmaz, bu öğretmenlerin hakkını korumaz ya da öğretmenleri kategorize eder, velileri bu konuda farklı yönlendirir gibi söylemlerinizin dikkate alınması gerekiyor. Ama mevcut hükümet Ankara'da maalesef bütün kapıları kapatıyor. Yaptık oldu mantığı çerçevesinde bir anlayış hakim.
Maalesef.
Bundan sonraki süreçte ne yapacaksınız? Bakanlıkla özellikle biliyorsunuz, hatta siz şimdi dediniz ya bütçe görüşmeleri var diye, benim de aklıma şey geldi. Yani Diyanet'ten kalırsa <laughs> bütçe,
Maalesef.
çünkü 7-8 önemli bakanlıktan fazla bir bütçesi var. Diyanet İşleri Başkanlığı, bir bakanlık olmamasına rağmen bu. Ve bildiğim kadarıyla galiba 36 küsür milyarla da Milli Eğitim Bakanlığı'nı geçmiş durumda diye biliyorum.
Evet, gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılan bütçeyle Diyanet İşleri Başkanlığı bütçesi adeta duruma gidiyor. Çünkü okullarımızda adeta paralel bir eğitim süreci işletiliyor. Bakın yaz aylarında hiçbir kuruma verilmez okul binaları. Dinci vakıf ve derneklere veriliyor. Çocukların devamsızlığı çok yüksek çünkü devamsızlık takip edilmiyor. Devamsız çocuklar muhtemelen bu vakıf ve derneklerle bağlantılı çalışmalara götürülüyorlar. Dolayısıyla okullarda seçmeli dini seçmeli eğitimler Zorunlu seçmeliğe dönüştürülmüş durumda.
Hı hı.
O yüzden laik eğitim ciddi bir tehlike altında. Bu çok açık ve net biçimde karşımızda. Tabii Milli Eğitim Bakanlığı, bu bakan geldi geleli biz onunla görüşme gerçekleştiremedik. Çok çeşitli vesilelerle kendisinden görüşme talebinde bulunduk. Ama her birine bir bahane uygularak açık biz sizinle görüşmek istemiyoruz demeden yan çizerek bizim sesimizi sözümüzü gerçekten ve meslek olarak biz her zaman çalışmalarımızı açık ve kurumsal biçimde yayınladık, ifade ettik. Ancak basından takip edebiliyor bizi Milli Eğitim Bakanlığı eğer ediyorsa.
Necla Hanım.
Ama nereye kadar susacaksınız? Kimi bekleyeceksiniz? Godot gelmeyecek. Biz kahramanız. Kahraman tek tek öğretmen, kahraman tek tek okullarda çalışan kişiler, idari teknik yardımcı personel, bilim insanlarımız, sokaktaki yurttaşlarımız. O yüzden gerçekten Türkiye'de eylemler çoğalıyor, talepler artıyor. Bir seçim sürecine de giriyoruz. Öğretmen çok kıymetli bu bağlamda. O yüzden gerçekten adaleti sağlayan, eşitlik ve özgürlük mücadelesine katkısı olan siyasal partiler bu bağlamda çok önemli oluyor. O yüzden öğretmenlerimiz 1.200.000 eğitim emekçisiyle birlikte ciddi bir potansiyel, aynı zamanda 18 milyona yakın öğrenciyle etkileşiyor. 8 milyona yakın üniversitelerde bilim insanları öğrencilerle etkileşiyorlar. Bu bağlamda bu kesimin sözünü dinlemek durumunda tüm siyasal partiler ve programlarını buna göre yapmak durumundalar. O yüzden insan olmaktan kaynaklanan en önemli yetimiz konuşabilmek ve konuşmayı sürdürüyoruz.
Peki. Peki.
Biz bugün alanlarda konuşuyor ve ders veriyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Nejla Hanım, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Haklı bu eylemlerinizin de inşallah doğru sonuç vereceğini de umut ediyoruz buradan.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.